Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Daha doğrusu Fenerbahçe'nin yeni transferi diyebileceğimiz isim var. Onu sizlere tanıtmaya çalışacağım. Her ne kadar İtalya Ligi'ni yakından izleyenler mutlaka oyuncunun teknik özelliklerini, pek çok bilgisini yakinen biliyorlar. Ama biz yine de oyuncuyu size tanıtmaya çalışacağız. Kimden bahsediyorum? Joao Pedro'dan bahsediyorum. Kim bu Joao Pedro? Fenerbahçe'ye katkı verir mi? Fenerbahçe'nin ihtiyacı var mı? Ya da şöyle söyleyelim, Galatasaray-Fenerbahçe rekabetinde Fenerbahçe bir oyuncuyu daha alarak öne mi geçmeye çalıştı? Tüm bu soruların yanıtlarını bulmaya çalışacağız. Ama önce topladığımız bazı bilgileri ve izlenimlerimizi sizlerle paylaşmaya çalışalım. Sky Italia diyor ki cumartesi günü Fenerbahçe için sağlık kontrolüne geliyor Joao Pedro diyor. Fenerbahçe ile Cagliari'nin anlaştığını söylüyor. Aslında İtalya kaynaklarının tamamında bu tür bilgi var. Galatasaray henüz yarıştan çekilmiş değil diyenler de var ama bütün bilgiler bu doğrultuda, yani Fenerbahçe ile artık anlaştığı doğrultusunda. 30 yaşında Brezilya asıllı İtalyan oyuncu. Bu sezon Cagliari'de 39 maçta 13 gol 4 asistle oynadı. 1.84 boyu var. Forvet ve forvet arkası oynuyor. Biraz sonra onlardan da size bahsedeceğim. Sağ ayağını ağırlıklı olarak kullanıyor. Atletico Mineiro'da futbola başladı. Guimarães, Palermo ve Santos gibi takımlarda forma giydi. Estoril Praia ve Cagliari önemli işler yaptığı takımlar arasında yer alıyor. Genel performansına baktığımızda 377 maçta 110 gol 40 asisti var. Yani 150 gole tesir etmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu da ortalama neredeyse maç başına, yani maça baktığımızda %40 tesir ediyormuş gibi görünüyor maçlara ki bu da çok önemli bir veri olarak düşünebiliriz. Ama Cagliari performansının mükemmel olduğunu, hatta Cagliari tarihine geçen oyuncular arasında yer aldığı da bizim bildiğimiz, derlediğimiz bilgiler arasında. 270 maç oynadı, 86 golü 28 asisti var Cagliari'de. Peki oyuncu 2023 sonuna kadar sözleşmesi var. Hatta bu nokta zaten Galatasaray'la arada bir takım problemler oluşturdu. Galatasaray diyor ki bir yıl sözleşmesi kalan bir oyuncuya öyle 6-6,5 milyon euro veremeyiz Fenerbahçe gibi diyor ve bu noktada bir kopmadan bahsediyoruz. Şimdi gelelim önemli konuya. Ne oynuyor dedik? 10 numara oynuyor. Yani acaba şimdi Lincoln Henrique 10 numara oynuyor. Arda oynar, İrfan Can oynar. Acaba orada bir çoğalma mı oldu?
Yoksa bu oyuncuların bazılarını hoca düşünmüyor mu? Jorge Jesus, buna bakmamız gerekiyor. Şöyle söyleyelim, 10 numara oynarken 102 maça çıkmış, 39 gol 19 asist yapmış. Forvet arkası oynarken 95 maça çıkmış, 41 gol 5 asist yapmış. Santrofor oynarken de 40 maça çıkmış, 12 gol 2 asist yapmış. Yani verilerinin son derece değerli olduğunu söyleyebiliriz. Peki şöyle söyleyelim, dünya piyasasına ya da işte piyasaya çıkmasının arkasında yer alan organizasyon hangisi diye sorarsanız onunla ilgili de şöyle bir bilgi verebilirim. 2009'da 17 yaş altı milli takımıyla Dünya Kupası'nda boy gösterdi. O sırada takım arkadaşları Neymar, Casemiro, Alisson ve Coutinho gibi isimler takım arkadaşı olarak onunla beraber ter döktüler. Şöyle söyleyebiliriz, tabii yine ben teknik özelliklerine geçmeden önce vurgulamaya çalışacağım. Son 3 sezonda bir araştırma yapılmış. Son 3 sezonda Brezilyalı oyuncular Avrupa'da ne yaptılar? Yani daha doğrusu en çok gol atan Brezilyalı oyuncular kimlerdi diye bir araştırma yapılmış ve bakın şimdi oradan çıkan sonuca, orada Gabriel Jesus 50 golle ilk sırada yer almış. Neymar 49 golde ve Joao Pedro da 47 golde yer almış. Sonrasında Vinicius Junior ve Firmino'nun olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle söyleyelim. Şimdi Galatasaray mı Fenerbahçe mi tartışması yapılıyor. Henüz resmi bir açıklama olmadığı için söylüyorum. Oyuncu tarafının menajeri ve kendisinin şöyle bir tercih yaptığı bilgisi var. Sky Italia'nın söylediğine göre Avrupa'da yer alacak bir takımda boy göstermek istiyorum. Yani orada olmak istiyorum düşüncesinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. O manada Galatasaray yerine Fenerbahçe'yi seçtiği bilgisi yine Sky Italia'nın dan topladığımız ya da daha doğrusu Sky Italia bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi bir kere şunu söyleyelim. Teknik özelliklerine de geçeceğiz. Nasıl bir oyuncudur diye. Ben kendi izlenimlerim doğrultusunda sizlere bazı verileri paylaşmaya çalışayım. Bir kere bencil bir oyuncu değil. Onu söyleyelim. Yani bu gol yanında sürekli asistler var. Dikkat ederseniz ki çok çok önemli rakamlarda asistler var. Hemen şuradan tekrar verileri alayım. Mesela 10 numara oynarken 39 gol 19 asist yapıyor. Yani bu onun bencil bir oyuncu olmadığını gösteren en önemli verilerden bir tanesi. Keza toplamda da 110 golü 40 asisti var. Yani takım oyuncusu oluyor. Zaten Jorge Jesus'un da genel anlamda baktığımızda takım oyuncularına yönelik bir hamle yaptığını çok net bir şekilde görüyoruz. Bunu özellikle söyleyebilirim. Şimdi devam edelim. Bir kere serbest vuruşları kullanabiliyor. Yani çok iyi serbest vuruş kullanıyor. Penaltı atışları hemen hemen ona zimmetli gibiydi Cagliari'de. Öyle söyleyebiliriz. Ne tür özellikleri var? Adam eksiltebiliyor. Hızlanma konusunda zaman zaman hızlanıyor ama hani böyle Nasıl anlatalım size, böyle hani uçurtma gibi son çizgiye giden oyuncu değil, onu özellikle söyleyelim. Ama mükemmel bir ayak içi kullanımı var. Hani örnek alınacak türde ayak içi golleri olduğunu söyleyebiliriz. Kafa vuruşları var. Az önce söyledim, 1.84 boyuna rağmen topun geliş yönünü iyi hissetme özelliğinden dolayı kafa vuruşları çok önemli. Güçlü ve fırsatçı bir özelliği var. Yani benim gözlemlerimi paylaşıyorum size. Az önce söyledim, penaltı vuruşları var. Bir de benim özellikle gol noktalarına gitme diye bir özelliğin çok önemli olduğunu düşündüğümü her zaman paylaşırım. Gol noktalarına gitme. Bu ön direk koşusu, arka direk koşusu, topun geleceği yeri doğru hissederek oralara attığı koşular var ki bunlardan da son derece fazla sayıda gol çıkartabiliyor. Savunma arkasına da top atıyor. Yani sadece oyunu az önce söylediğim gibi kendisi üzerinden kurgulayan bir oyuncu değil. Ayrıca takım hücuma geçerken geçiş hücumunda da özellikle işte oynayacaksa Bruma, Emre Mor, Ferdi, Osayi Samuel gibi oyuncuların koşularına da top atabilecek özelliğe sahip bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Genelde sola doğru çekiyor. Öyle derler ya hani biraz böyle arabanın nedir, rotu, balansı tam düzgün olmazsa araba bir çeker ya, o sola çeken bir oyuncu ama oralardan içeriye girerek sağ ayağıyla etkili işler yapıyor. Böyle bir özelliği olduğunu vurgulamak istiyorum. Şimdi bir genel olarak da şöyle söyleyelim. Top kontrolü mükemmel. Zaten bir Brezilya asıllı oyuncu olması nedeniyle teknik kapasitesi iyi, driblingi olan bir oyuncu. Bitiricilik özel ilgi alanı, öyle söyleyelim. Oyun görüşü ve oyun görüşü çok değerli. Yani oyun içerisinde hani radar gibi gözleriyle her tarafı tarayabilen bir oyuncu özelliği var. Soğukkanlı, zıplıyor, doğru yerde bulunuyor. Tabii ki şimdi bu kadar şey söyledikten sonra diyebilirsiniz ki hani niye işte Neymar'lardan bahsettiniz, işte birçok oyuncu söylediniz, işte Firmino'lar var vesaire de niye Cagliari'de? Bu da tabii oyuncunun belki de tercihi, seçimi de diyebiliriz. Ama eksikleri olduğunun gerçeğini de söyleyelim. Eksiklerinin en önemlisi bu tür oyuncuların savunma zafiyetleri, savunmada pozisyon alma, orta alana gelip yardım etme, destek olma gibi konularda sıkıntıları var. Ama Jorge Jesus onu transfer edeceğine göre, ki Portekiz'de de oynadı, transfer edeceğine göre muhtemelen onun o açığını kapatabilecek bir arka yapısı oluşturacak Arao'yla, Crespo'yla ya da İsmail Yüksek'le. Evet, genel olarak size Joao Pedro'dan bahsetmeye çalıştım. Fenerbahçe videolarını izlemeye devam edin. Abone olarak, beğenerek bize katkı veriyorsunuz. Hepinize sonsuz teşekkürler. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.